Merhaba, bugün günlerden on Ekim Cuma, saat on kırk. Ee, yaklaşık yedi buçuk sekiz saatlik bir çalışmamız oldu. Ee, öncelikle bu videoyu kendim için çekiyorum. Yani belki sizlerin de karşısına çıkıp sizi motive eden video da olabilir yani. Bir nevi hem kendim için hem de sizin için çekiyor gibi bir şey oluyorum yani. Her neyse. Ekim ayı planlaması yaptım. Ee, öncelikle kendimden bahsedeyim ya. Belki <laughs> video izleyenler için. Ee, ben Y K S yirmi dört ve Y K S yirmi beşe girip eşit ağırlıktan istediği sonuca varamayıp ikinci mezuna kalmış bir öğrenciyim. Yaklaşık üç haftadır çalışmalarıma başladım. Yani Eylül'ün sonun üç hafta bile değil ya, iki hafta mı? on yirmi, üç hafta aynen. Yani Eylül'ün sonlarına doğru çalışmaya başladım ama yani Eylül, Eylül ayı, yani Eylül ayında çalıştığım on gün günde iki üç saat, yani çalışma bile saymam. Son on gündür filan yani beş altı saat çalışmaya başladım. Hatta bugün de yedi saat üstünü ilk defa gördüm. Yavaştan iyi çalışmalara başladım diye düşünüyorum. İnşallah bunun devamı gelir. Şöyle bir kendimce bir plan oluşturdum. Tüm derslerin konularını yazdım. Şu ana kadar Türkçeden birçoğunu bitirdim. Matematikten bir türlü hızlı ilerleyemiyorum, lanet olsun. A Y T matematiği hızlıca geçmem lazım ama ben daha buradayım. Yani zaten Ekim ayı planında da e, dördüncü haftada artık fonksiyonlara giriş yapmayı düşünüyorum. Yani iki haftada şuradaki konuları eritmem lazım. Şeye kadar, çarpanlara ayırmaya kadar. Yani üç, aslında bir şey de kalmamış ya bugün itibariyle. Bugün EBOB EKOK bölme bölünebilme bitirdim. Neyse, iki haftada işte geri kalanlarını halledeceğiz. A Y T matematiğe başlamayı düşünüyorum Ekim'in sonlarına doğru. Bugün ne yaptığımdan bahsedeyim. Bunu zaman içerisinde buraya not alıp konuşmalarımı kendimle dinleyeceğim için burada kendime motivasyon kaynağı oluşturmak istedim. Yani burada işte düşüncelerimi videoya döküp paylaşacağım. Arada da izleyeceğim bunları. Belki size de motivasyon kaynağı olabilir. Ee, bugün ne yaptık? Geometri çalıştık. Geometriyi Kenan Kara'dan götürüyorum. Daha ama şey kitabını almadım. Kamp kitabını almadım. İki haftadır Kenan Kara'dan gidiyorum. Daha kamp kitabını almadım ama yani o kadar üşengeçim ki dışarıya çıkma konusunda. Her neyse. Ee, bu kitap da geçen seneden kalma vardı. üç dört beşin. Açıortay çözdük. Açıortay, açıortay. Heh. Açıortay yaklaşık bir buçuk saatlik bir videosu vardı. Onu izledim hızlı bir şekilde. Ardından otuz soruluk Şöyle dört tane test gibi bir şey. Yani otuz soruya yakın. Tekrar amaçlı da buradan özel üçgenler çözdüm. bir, iki test özel üçgenler çözdüm. Geometri çalışmasını bitirdim. Matematiğe geçmeden önce Türkçe'ye geçeyim. Türkçeden Rüştü Hoca'dan izliyorum videoları dil bilgisi konusunda. Paragrafı da Rüştü Hoca'dan izliyorum. Aynı anda izlemeye çalışıyorum ama bugün paragraf çalışamadım. Yani rutine bindirmem lazım paragrafım. Türkçem aşırı derecede kötü yani. yirmi yirmi beş netler bandında. Matematiğim yirmi beş, otuzu matematiğim buluyor, Türkçem otuzu bulmuyor, öyle söyleyeyim size. Ee, ne çözdük? Fiil. Buradan fiil konusunu tekrar ettik. dokuzuncu gün. Şurada eylem, yapı. Fiilde çatı. Uzun bir videoydu. Ağır bir konuydu. Dil bilgisinden de o yüzden vaktim kalmadığından dolayı bir buçuk saat ayırmam gerektiği için yani ortalama bir buçuk iki saat tutuyorum, öyle kendimi sınırlama yapmıyorum da. Çok fazla Türkçe'de oyalanmamak için. Çünkü yoruluyorum, matematik bir de akşama kalınca tekrardan çözmek istemiyorum. Yani akşam benim pilim bitiyor. Sabahları daha enerjim yüksek oluyor. Çalışma şevkim yüksek oluyor. Ama o yüzden bir tane test çözebildim buradan. Ben niye buraya gösterdim? Buradan. Şuradan eylemde çatan bir tane çözdüm. Buradan da zaten boşlarım yanlışlarımla yani bir tane testte bu kadar boş yanlış çıkartabiliyorum ben. Pek iyi sayılmam. Bunlar soru çözümlerine baktım bu arada. Tekrardan kendim çözmeye çalıştım. Zaten geçen sene ve ondan önceki sene iki senedir yaptığım hata, ben yapamadığım sorulara tekrar bakır, bakacağım diye kendimi sürekli kandırıp erteleyip bakmıyordum arkadaşlar. O da çok büyük bir hata. Edebiyattan şiir bilgisini bitirdik bugün. Edebiyata da giriş yaptık. Şuradan. Şuradan göstereyim ya. Şöyle. Şiirle ilgili kavramlar, şiirde ahenk, konularına göre şiir türleri bitti. Zaten geçen seneden de şiir konusunda pek bir sıkıntı yaşamadığım için hızlı geçtim. Yani normalde üç günü bir, gün, bir videoda bitirdim. Hızlıca bir buçuk x'te. Ee, tabletten de sorularını çözdüm. Yaklaşık elli soru şiirle ilgili soru çözdüm. Şurada matematik kısmına gelelim. Matematik kısmında da Barış problemleri aldım. İki gün önce aldım bunu da. Kenan Kara'yı almayı unuttuk o gün. Bir daha daha gitmedim işte. Barış problemleri de iki gün önce aldık. Bugün bir tane test çözdüm. Problemlerden her gün bir tane test atmayı hedefliyorum kendime. Hedef tutuyorum. Çok fazla konu videosundan ziyade zaten bunu Eyüp Bey çözüyor. Şurada mesela iki tane örnek vererek anlatmış. Ben orada nasıl çözdüğünü, nasıl bir bakış açısıyla gittiğini hocanın kavradım, anladım yani az çok. Çok fazla çünkü konu dinleyip vakit kaybedemem problem konusunda ki problem konusunda çok fazla gerek de yok. Ardından direkt soruya geçtim.
Ee, çözdüm. üç tane ya da dört tane boş olması lazım. bir, iki boş, bir yanlış çıktı. Soru çözümüne de baktım Eyüp Bey'den, dinledim. Bu şekilde ilerliyorum problemlerde. Problemlerde de geçen sene T Y T Matematik'te e, süreyi yetiştiremememden kaynaklı batırdım, sıçtım, sıvadım yani problem konusunda yaklaşık bir iki tane falan işaretledim. Geri kalan matematiğim full, problem konusu full boş. Öyle söyleyeyim yani o, o denli e, problemleri yetiştiremedim. Çözemedim. O yüzden problemlere bu sene önem vereceğiz. O yüzden zor bir yayından başlamak benim için faydalı. Oradan her gün bir test atmayı düşünüyorum ve karışık bir şekilde yani sayı problemleri attım. Yarın yüzde atacağım. Ondan sonraki gün kar zarar diye gitmeyi düşünüyorum. Ee, Eyüp Bey'den de bölme bölünebilme ile nerede? Heh. Eyüp Bey'den de şöyle bölme bölünebilmeden bir, iki, üç, dört, dört test atmışım. Buradan sonra bırakmışım. Neden bırakılmış anlamadım. EKOK'tan da bir, iki, üç, dört, dört test attım. Yanlışlarıma baktım. Ee, yarın da bunların bir soru yorumla gelişiyorumu çözeceğim. Yani bu hafta EBOB EKOK'u bitirmiş olurum. Şuraya bakalım. Şuradan. Ee, EBOB EKOK'u bu hafta biter. Haftaya artık rasyonel eşitsizlik, üslü köklü çarpanlara ayırma iki hafta. Onları da dağıtırım. İki hafta sonra A Y T matematik fonksiyona girmeyi düşünüyorum. Bu şekilde umarım sizin çalışmalarınız istediğiniz gibi gidiyordur. Ben daha bugün tam istediğim tatmin seviyesine ulaştım diyebilirim. Yani Eylül'ün başından Ekim'e kadar iki üç saat anca çalışabiliyordum. Kendime motive edemiyordum buraya oturmaya. Ekim'den beridir de yani dört beş saat, altıyı bulmuyordu öyle söyleyeyim. Bugün ilk defa yedi saati gördük. Ee, dediğim gibi sizin de çalışmalarınız istediğiniz gibi gidiyordur. İyi akşamlar diliyorum. İyi çalışmalar.